Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kesim oynayacağız. Hadi bakalım. Maalesef yine videoda bir aksaklık oluştu. Yine videoyu kesmişim yanlışlıkla. O yüzden videoyu yine yapacağım. Ama hiç sıkıntı değil. Hemen girebiliriz. Recep Ali'ydi değil mi? Hemen girelim. Buraları kessem mi bilmiyorum. Kesmeyeceğim. Çünkü keseyim derken yanlışlıkla videoyu durdurmuşum ben az önce. Onu fark ettim mal gibi. <laughs> Şuradaki kediciyi görüyor musunuz? Çok tatlı değil. <laughs> Konumlara daha hızlı ulaşabilmek için Yavi'den ışınlanabilirsin. Kardeş ben Karadenizliyim. Rize'de yaşıyorum. Tabii ki şaka yapıyorum. Uşaklıyım ben. <laughs> Yarı Rizeli yarı Uşaklıyım. Evet. Geldim. Yanlışlık. Dur. Yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Şimdi açtım. Yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Şimdi açtım. Tamam. Düzgün yazmışım. Kim giriyor oraya ya? <laughs> Hiç konuşan biri yok mu be? Hadi be. Konuşalım sen. Hadi. Tipe bakma. <laughs> Sadece bir tane şapka takmış. Benim karakter niye biraz saçma gibi duruyor ya? Bana mı öyle geliyor? <laughs> Bana öyle geliyor herhalde. Ya da bu oyunu çekmesem mi? Boş ver. Bıttır bıttır. Recep Ali. <laughs> Yavrum ol. Selam. Selam KNK. Selam KNK. KNK. Selam KNK. Videodayım. Selam KNK videodayım. Selam KNK video. Video çekiliyor değil mi? <laughs> Selam KNK. Oha lan oyun dondu. Boyama falan mı açtım ben? Ne yaptım az önce? Dur. Boyamayı ne ara açtım? He. <laughs> Videodayım. Selam kanka, videodayım. Düt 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 düt.
Neyse. İsmi kedi çılgını pt1 pt1 Kedi çılgını pt1. Evet, videonun adı bu olacak. <laughs> Kedi çılgını, kedi çılgını. Hadi gelin biraz gezek ya, değil mi? Kısıldım ne? Sıkıldım. Tıt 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 tıt. Merhaba. Merhaba Minnoş. Merhaba Minnoş. Merhaba Minnoş. Oyundan mı çıktı? Birinin önünden oyundan çıkıyor sanki. İsmi Kedi Çılgını pt1. Recep Ali. Ali? Ne kadar Ali benim arkadaşımın adı. <laughs> Ama Osman Ali. Doğru. Recep değil o. Yavrum oğlum ne diyorsun lan? Telifli şeyler yazma. Telifli şeyler yazarsan var ya YouTube'a seni söylerim, banlatır ya. Bir dakika lan, YouTube kesime nasıl bağlanıp seni banlasın? Çok saçma değil mi? Oyunu kanka. Bak yanlış bir şey çıkarsa. Çıkacağım kanka, çıkacağım hadi. Bir şeyler yaz ya. Ben çıkıldım. Nam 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 nam, ne diyorsun lan? <laughs> S kime S S Ç düzgün bir şey yazıyorsun değil mi? S Ç bilmem ne. Oğlum ne yazıyor? <laughs> Düzgün yaz. Bak vallahi yanlış bir şey yazıyorsan var ya tükürürüm ağzına. Ağzına tükürürüm. <laughs> Bak benim kendi yaptığım oyunu var. <laughs> Kendi yaptığım oyuna sokarım seni. Ondan sonra banlarım seni, tamam mı? <laughs> Olmuyor. Ayırarak yaz o zaman. Şapşik. <laughs> Hemen yazalım. Ayır o zaman. Ayır o zaman. Şimdiden takipçi kazandım bile bunları. <laughs> Boş ver. Ayır o zaman. Neden hep aynısı yapıyorsun? Aynı işini ne ya aynısı? <laughs> Hadi Mexico City'ye gidelim. Buradan nasıl Meksika'ya gitmeyi düşünüyorum? Bir dakika. Haritaya gireceğime yine şeye girdim. Arkadaşlar burada Meksika diye bir yer var mı? 3 tane ada alt tarafı değil mi? 3 tane ada. <laughs> Değil mi? 3 tane ada alt tarafı ya. He. Bir yerde çöl adası. Bir yerde kocaman bir ada. En büyük ada. Bir kocaman çölümüz var. Çöl adası. Orman adası. Burası biraz orman gibi.
Yani. Öyle bir şey arkadaşlar. Neyse. Tıp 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 tıp. Bir şey yazmadınız değil mi? Neden hep aynısı yapıyorsun yavrum oğlum? Seni bir yere götüreceğim. Ay, yanlış. Yanlış oğlum. <laughs> Bunu ben affedersin. Bip. <laughs> Neyse. Boş ver. Ağzımızı kötü açmayız biz. İyi bir insanız sonuçta. İstediğin meslek. Astronot. Astronot. Hemen yazalım. Astronot. Evet. <laughs> Astronot. Deli astronot. <laughs> Çılgın bir şekilde koşuyorum. Soru cevap yapsam mı? Hiç yapmayayım. Bu direkt niye bu kadar küçük? Bana mı küçük geliyor? Herhalde bana küçük geliyor. Bakayım. Futbolcu. Dur futbolcu yazayım. Ya öyle değil. Ronaldo. <laughs> Ronaldo. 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 Çılgın kedici. <laughs> Bu direkt harbiden bana küçük mü geliyor? Piksel piksel sandım direkt. <laughs> Boş ver. Tuana'nın yanına gidelim. Tuana kasılıyor. Kardeşim ben o martıya tek atarım biliyorsun değil mi sen? Bak. Bana teşekkür et bari ya. <laughs> Değil mi? Teşekkür isteriz. Tek atıyor sonuçta. Max level'ız yani. <laughs> Ha? Ne oluyor lan? Tövbe tövbe, oyun bug'a mı girdi az önce? Dur. Harbi oyun bug'a mı girdi? Bir dakika, nasıl bug'a girdi oyun? Lütfen yapma. <laughs> Kim yapmıyor? Dur, siz neredesiniz ya? Yanınıza geleceğim. <laughs> Konuşuyor bunlar kendi aralarında. Yapmam. <laughs> Kafayı falan yediler herhalde bunlar. Kim kimi yapmıyor? Vuruyor herhalde. Şu tuş var ya şöyle. Böyle vuruyor herhalde. İyi de evde kimse yok ki. Nerede bu manyaklar o zaman? Hemen gidip şunları bulalım. Neredesin şapşirikler? Hey şapşirikler. Harbi nerede bunlar? Buradalarmış. Dur geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum. <laughs> Ben geliyorum. Arkadaşınız geliyor. Arkadaş. Arkadaş. Dağın üstünde kim var ya? Yapmam. Oldu. Ne diyorsun ya? Aha ben geldim. Ama onlar savaşıyorlar.
Neden düellodayız? <laughs> Siz daha oyunu bilmiyorsunuz da. İkinizin klanı aynı olduğu için düellodasınız. Tamam, bunda düello yok. He, o düelloda. Ne haber kardeş? Sin yavrum. <laughs> Yavrum o. Diyemedim. Vurmadım. <laughs> Neyse. Bu. Vururururu ne yazıyorum ya? <laughs> Vuru. Vur. Ha. Ne oluyor? Vurmadım. Vurma yoksa ben sine vururum. <laughs> Recep Ali. Recep Ali. Benim Ali arkadaşım var, biliyor musun? E? Uzaya mı bakıyoruz? Hadi gel uzaya bakalım. Kanka ben senden timsahın evine gitmek istiyorum. Vurmam. <laughs> Ya sana ne diye tessiz sesleniyor? Şimdi yavrum deyince biraz şeye kaçıyor. <laughs> Boş ver. Yavru gel buraya. Yavru kedi. He. Bebiş kedi. Lan neren kedi? Neren bebiş? 76 level. <laughs> Boş ver. Ben gezeceğim. Adada gezme şov. Vurmam. Vurma. Vurmam. Vurmadım. <laughs> Ne demeye çalışıyor bu ya? <laughs> Vurmam o. Yanlış okudum. <laughs> Hurmam ol diye okuduydum bir yer. Harbiden hurmam ol gibi adı. <laughs> Tipe bak. Sen bir kere öldürsem mi ya? Ulan teliflenecek şey yazma. Videodasın şapşirik. Neyse arkadaşlar, ben çıkıyorum. Bay bay. Videoya bakarsınız. Bay bay. Videoya bakarsın. Bakarsınız. Ben onu nasıl yazdım ya? <laughs> Bakarsın bip yazdım. Çok tatlı. Kim çok tatlı? Kim çok tatlı? <laughs> Belden tatlı. Belden tatlı. Hadi bay. Bir gün ben de yiyeceğim. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet. 70 like gelsin. Şaka yapıyorum yine ya. <laughs> Hadi bay bay.